Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere YouTube'a nasıl video yüklenir ve daha fazla izlenme almak için neler yapılabilir bunların tüm inceliklerini göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben şu an kendi YouTube kanalıma videoyu yüklemeyeceğim. Başka bir kanalım var, ona yükleyeceğim. Onun üzerinden sizlere göstereceğim. Şimdi o kanala hemen geçelim. Gördüğünüz gibi yeni bir kanal açtım ve bu kanalda neleri nasıl ücretsiz bir şekilde indirebileceğinizi gösteriyorum. Bu kanalda abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle videomuz hazır olduğunu varsayıyorum. Küçük resmimizin de hazır olduğunu varsayıyorum ve direkt olarak YouTube'a nasıl video yüklendiğini göstereceğim. Şurada bakın sağ üst köşede oluştur var. Ona bir kere tıklıyorum. Burada video yükle ve canlı yayını başlat var. Bunlardan video yükleyi seçiyorum. Daha sonrasında karşıma şimdi gördüğünüz gibi burası geldi. Şimdi ben videomu tutup buraya sürükleyeceğim. Şu şekilde bakın şöyle tutuyorum. Sürüklüyorum ve video yüklenmesi başlıyor. Videolarda arkadaşlar yüklediğimiz zaman da en önemli 4 şey etiket, başlık, küçük resim ve kartlardır. Biz de bu sıraya göre gideceğiz ama ben öncesinde küçük resim hazırladığım için bakın şurada. Şurada bakın küçük resim yükle var. Bunu şöyle tutup buraya sürüklediğiniz zaman bıraktığınızda şöyle zaten buraya otomatik olarak geliyor. Bu ikisini hallettim şimdi. Video yüklendiği zaman da aynı anda bize etiketlerini, başlığını ve diğer ayarlarını halledelim. Şimdi öncelikle etiket en önemlisi. Açıklama kısmında vereceğim linkteki siteden de etiket bulabilirsiniz veya göstereceğim diğer yöntemle de videolarınız için etiket bulabilirsiniz. Göstereceğim ilk yöntem şu. Açıklamada verdim zaten linkini. Buraya geliyorsunuz. Böyle bir site var. Burada sizlere etiket yani anahtar kelime dediğimiz şeyleri buluyor. Buradan YouTube'u seçiyorsunuz. Seçiliyse size Türkçeyi seçiyorsunuz ve buraya videonuzun başlığını girin. Benimki Zula nasıl indirilir. Şimdi ben bunu girdim. Burada arama butonu var. Ona bir kere basıyorum ve bana birden fazla etiket bulup karşıma getiriyor. Şimdi gördüğünüz gibi bakın bir sürü getirdi. Bunlar aranma hacmi falan görmek istiyorsanız bunların para vererek bunu da görebiliyorsunuz. Yani pro versiyonu kullanmanız gerekiyor. Ama ben kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten gerek de yok. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü etiket var. Bunları isterseniz kullanabilirsiniz. Geliyorum diğer yönteme. Giriyorsunuz YouTube'a. Sizinle aynı videoyu yapmış bir kişinin videosunu buluyorsunuz öncelikle. Hemen bulalım. Evet, böyle yazdım ben Zula nasıl indirilir ve kurulur diye. Buradan arkadaşlar en çok izlenen ve en üst sırada çıkan karşımda bu var. Ben buna gireceğim şimdi bu videoya. Şimdi gördüğünüz gibi ben girdim bu videoya ve sağ tarafta video etiketleri diye bir şey çıkıyor. Bu sizde çıkmayabilir. Bu vidIQ Chrome eklentisini kullanmıyorsanız. Bunun da nasıl ekleneceğini farklı bir videomda göstermiştim. Oradan bakıp siz de vidIQ Chrome eklentisini kullanarak böyle ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Güzel bence, video etiketlerinin hepsini burada gösteriyor. Şimdi bu video en üstte çıkıyor. En çok izlenen bakın 175.216 izlenmiş. Ben bunun etiketlerini alabiliyorum. Şuradan bakın ataç gibi bir işaret var. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve buradaki bütün etiketleri kopyalıyor. Geliyorsunuz siz de etiket ekleyin kısmına şöyle hemen yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi İş bu kadar. Ya da dediğim gibi buradan etiketleri beğendikleriniz varsa, bu arada bakın tümünü kopyala dışa aktar var. Bu arada isterseniz tümünü panoya kopyala diyerek hepsini kopyalayabilirsiniz. Ama yok ben seçerek alacağım diyorsanız mesela şunu, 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 şunları şu şekilde seçiyorsunuz. Gelip buradan panoya kopyala dediğinizde sadece onları kopyalıyor ve gelip aynı şekilde buraya yapıştırıyorsunuz. Etiket işlemleri bu şekilde oluyor. Ve bir konuda daha uyarmak istiyorum. Şimdi siz Zula nasıl indirilir diye bir video çektiniz. Etiketlerin de bununla bağlantısı olması gerekiyor. Yani bununla ilgili etiketler olması gerekiyor. Siz gelirseniz buraya Zula nasıl oynanır gibi şeyler yazarsanız bu saçma olur. Zaten bulunamaz. Mesela bakın şurada yazıyor. Bunu sil gitsin. Çünkü Zula nasıl oynanır yazdığında üst sıralarda sizin videonuz görünmez. Çünkü sizin videonuzun başlığı Zula nasıl indirilir şeklinde. Hemen şimdi başlık kısmına da geçiyorum. Zaten sıralamıştım. Etiket, başlık, küçük resim, kartlar diye. Ben videolarımın başlıklarını genellikle büyük harflerle yazıyorum. Bir sebebi yok. Daha fazla gösteriliyor derseniz öyle bir şey de yok. Yani maksat daha güzel görünüyor bana. O yüzden ben büyük harflerle yazıyorum. Hemen Zula nasıl indirilir diyorum. Başlığım da bu şekilde. Daha fazla isterseniz parantez içinde bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Mesela ben buraya 2021 yazıyorum. Mesela belki daha fazla izleyiciye ulaşabiliriz. Geliyorum bir diğer kısmıma. Küçük resimde zaten onu ekledik. Diğer kısım kartlar olacaktır. Ona da birazdan geleceğim. Şuradaki alt taraftaki ayarları da kendinize göre ayarladıktan sonra benimle birlikte ileri butonuna basın. Arkadaşlar kartlar kısmına geçmeden önce de şunu söylemeyi unutmuşum. Açıklama kısmı da önemli. Açıklama kısmına ben bu kanal için çok önem vermiyorum. Bir sebebi yok, yani çok uğraşmıyorum ben bu kanal için. Şuraya bakın, etiketler ekledim. Şuradan etiketleriniz vardı ya, şurada kopyala var. Bunun hepsini kopyalıyorsunuz. Gelip buraya yapıştırdıktan sonra daha fazla izleyici çekebilir. Yani arama sıralarında daha üst sıralarda çıkabilirsiniz. Sebebi bu. Bir de göstereceğim bir şey daha var. Mesela bakın videonun şuralarında bazen mavi etiketler görürüz. Onu da arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Kontrol tuşuyla 3'e basıyorum. Klavyenin üst kısmındaki 3. Şu an ekranda gösteririm ben size zaten. Bastıktan sonra mesela ben buraya Zula yazdım. Bir boşluk bırakıyorum. Tekrar kontrol hashtag yapıyorum. Yani hashtag işareti yapacaksınız. Zula indir. Bunu yazdım. Bir de bir tane daha ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde 3 tane etiket yaptım. Neden 3 tane yaptım? Daha fazla da yapsanız şurada 3'ü gözükecek zaten. Zaten 3'ü de yeterli. 3 tane yaptıktan sonra burayı artık bitirmiş bulunuyoruz ve ileri diyorum. Bitiş ekranı ekle ve kart ekle kısımları geliyor. Ben zaten demiştim dördüncü olarak kartlar önemli. Bitiş ekranında yani biraz daha ondan sonra geliyor. İsterseniz öncelikle bitiş ekranını hemen ekleyelim. Bitiş ekranının şu avantajı var. Şimdi siz en eski videonuzu da en yeni videonuzun reklamını yapabilirsiniz. O da şu şekilde oluyor. Mesela benim şu videonun bitiş kısmı nerede geliyor?
İşte şuralarda bir yerde. Ha, şurası. Ben geliyorum şunu ekliyorum. Bakın burada ne yazıyor? En son yükleme ve izleyici için en iyisi diyor. En yeni yükleme çok önemli. Mesela ilk videoda en son yüklediğim videonun reklamını yapma avantajına sahip oluyorsunuz. Bu yönden önemli. Ben bunları biraz daha uzatacağım şimdi. Evet, bu şekilde ayarladıktan sonra da buradan kaydet diyorum ve kartlar kısmına gelmiş bulunuyoruz. Ekle diyorum buradan ve buradan isterseniz kanalınızın veya başka bir kanalın reklamını yapabilirsiniz. Kartların ne olduğunu bilmeyenler için de bakın şurada çıkanlar, yani şu kısım. Biz bunları ekleyeceğiz. Geliyorum buraya. Ben genellikle buraya video ekliyorum veya oynatma listesi ekliyorum. Şimdi ben burada şu videomun, mesela oyun videolarımın reklamını yapma amaçlı ekleyeceğim. Programları eklemeyeceğim. Çünkü oyun videosundan sonra insanlar genellikle oyun videosu görmek ister. Şöyle video diyorum tekrar. Bunun. Evet, bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 tane ekledim. Buraya en fazla 5 öge ekleyebiliyorsunuz. Daha fazlasını kabul etmiyor. Ve aralarında aralık bırakmaya özen gösterin ki göstersin. Yani böyle bir 30-40 saniye aralıklı olsun. Ben daha fazla koyuyorum ama 30-40 saniye aralıklı olarak kartları ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra kaydet diyorum ve şimdi geldik telif hakkı kısmına. Şöyle ileri dedikten sonra göstereyim size. Bu da yeni geldi arkadaşlar. Telif hakkının olup olmadığını size önceden gösteriyor. Siz ona göre yükleyip yüklememekte karar veriyorsunuz. Burada sorun bulunamadı diyor. Ben tekrar ileri diyorum. Buradan arkadaşlar herkese açık şekilde ayarlıyorum ve yayınla butonuna bastıktan sonra videomuz artık YouTube kanalımızda bulunuyor. Bunu kapat diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda göstereyim hemen. Geldi kanalımıza. Bu şekilde YouTube'a video yüklenip daha fazla izlenebilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların daha fazla gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.